Her bir günüm sade bir hasret, benim olman sadece kısmet. Kalbime bir kelepçe taktın, acımadan sen beni vurdun.
Lan!
Dumanlı bu kafam yine yazdım ben, giden dönmüyor neden ba annem. Bir kız sevdim hem de ölümüne, hep aynı sözler seviyorum diye. O kız kim diye çok soruyorlar, anlatıyorum ama anlamıyorlar. Hatırlatmayın susun yeter lan tokat bana.
Oldu bir zindan.
Sen bir melek gibi saf ve güzelsin, beni benden alan kır çiçeğimsin. Aşkın bana oldu beyaz kefenim, beni benden alan yalan gözlerin. Dertler merhaba buyur hoş geldin, ben yanıyorken gönül eğlendir. Mecnun eyledin dalganı geçtin,
Şarkı çalsın seni kahretsin.
Ben gibi seni kim sevecek böyle, o nazını çekemez kimse bile bile. Heves değil yar bendeki sevda, Allah şahit boş verin ama senden haber alamam bittim ben. Ölür müsün sen bir daha sevsen, her rapimde sana yer verdim ben. Anlayamazsın sen de sevmeden. Aşkın yaktı bugün derinden, sensiz yeni bir gün.
Asla.
Bırakıp gittin sebep de yokken ölümü düşündüm olmadı neden. Resimler artık teselli etmez sensiz tokat, huzur da vermez şu garip gönlüm san gibi cahil, sen sevmezsin ama bilmez. Giden dönmezmiş, kader gülmezmiş, Azrail'le giden oy kesin gelmezmiş.
Dönmezmiş be anam. Kader, kader bize gülmezmiş. Ah! Hadi çek.
Her şeyin farkındasın kadın, bırak ve inadı, ben yemin ettim.
Ben yemin ettim.
Heves mi sandım bendeki sevda, Allah şahit inanma boş koy, ne desem boş, İnan ki yetmez, sayfa sayfa yazsam bitmez. Her şey boktan anlamsız, rüyalarımda sevdim ben seni. Gerçekler şu kalbimi yaktı, beni benden alan sade bakışlar. Hasrete artık dayanamaz oldum, al bu rapimde sana pis koydum, koydum dedim bakma.
Burası Tokat. Umut.
Of.